Melek nerede? Meleği gördünüz mü?
Nasıl meleği gördünüz mü?
Oğlum arabada da yoktu, almamışız yanımıza.
Almamışız ne demek oğlum? Çanta mı bu ya?
Tamam bir etrafa bakın, bir, bir bakalım.
Hadi. Şimdi şöyle bakayım bir dakika. Melek!
Melek!
Melek? Senin ne işin var burada? Gitmedin mi sen hala? Gel bakayım. Gel, neden ağlıyorsun sen? Bir şey mi oldu? Tamam. Tamam korkma, dur elini yüzünü yıkayalım, tamam mı? Gel bir tane.
Sen gördün mü Meleği?
Melek!
Görmedin mi? Melek!
Daha iyi misin bebeğim? Melek ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Çok korkuyorum.
Tamam. Tamam bak, madem artık konuşuyorsun hadi anlat o zaman bana. Ne oldu? Neden korkuyorsun Melek? Niye ağlıyorsun?
Yaman abim için.
Yaman abin için mi? Niye?
Yaman abim küçükken o adam kaçırmış. Senin annen de biliyor. Yine kaçıracaklarmış. Onlar çok kötü insanlar.
Melek! Abim. Aklım çıktı abim benim. Neredesin sen ya? Akıl bırakmadın bende.
Yaman abi.
Abim.